Ustam bir gün içeride uyarmıştı. Hayat demişti, zalimdir. Yüreğinin anlamadan sevdiği şeyi çıkarıp anlamaya çalışır zihnin. Kalbinin teslim olduğu ne varsa alıp yenmeye çalışır aklın. Ben de öyle yaptım. Çünkü kazanmak sevmekten kolaydır. Kenan Birkan'a bir oyun oynadım. Aklım galip geldi. Kazandım. Kalbime yenilseydim bir kazaya kurban gidecektim. Bir araba beni bekleyecekti. Ve adımımı attığımda sokağa
Heyt be, heyt be! <laughs>
Tam olarak neye hate be Ali abi?
Ne bileyim oğlum, gittik bastık işte herifleri. Herifin suratı görmedin mi lan? <laughs> Bir ufak kazandık işte, fena mı?
Tam olarak ne kazandık Ali abi?
<laughs> Ezel anlatsana şuna. Anlamamış lan keriz.
Harbiden tam olarak ne kazandık lan biz?
Bir hamle yaptık Ali. Nişan aldık, Kenan'ın egosunu vurduk. Herkesin önünde hiçe saydık gücünü. Kenan gibi adamlar zor azmeder öyle şeyi. Hafife alamaz artık bizi. Şimdi hamle sırası onda.
Kaya Bey, sizi eve alayım.
Bu herife hamle verirsek atom bombası atar lan tepemize.
Atmaz. Eyşan'ın gözü önünde adamın erkekliğiyle oynadık. Şimdi bize bir ders vermek istiyor. Eyşan görsün istiyor.
Ee, yani tam olarak ne kazandık abiler? Normal insanın anlayacağı gibi söylesenize lan.
Ben ailemin yanında güzel bir uyku kazandım. Sabaha mis gibi çay kazandım. Bir gün daha yaşıyoruz lan Ali. Yetmez mi, onu kazandık. Hadi eyvallah.
Bu herifin keyfi niye gıcır? Ben bir şey mi kaçırdım lan?
Evet.
Cengo seni duvara poster yapmadan söyle. Ne kazandık lan biz?
Ezel oyunda bir yandaş kazandığını zannediyor. Onu kullanmaya çalışacak artık. Eyşan'ı.
Yok canım.
İnşallah haklıdır da. Ezel yapacağını yaptı Ali abi. Biz burada köpürüyorduk ama Kenan adam gibi uğraşmıyordu bizle. Çünkü derdi biz değildik, derdi Ramiz'di. Biz küçük bir engeldik. Ama gece görmedin mi? Kenan Birkan'ı küçük düşürdük. O ne demek sen biliyor musun?
Ne? Gibi bir düşman kazandık.
Kenan.
Ne geceydi ama.
Bir kahve yapayım mı bize? Konuşuruz biraz.
Aslında ne güzel olurdu. Ama işler birlikte onlarla ilgileneyim biraz.
Kenan o işlerle şimdi ilgilenmesen. Hı? Biraz sakinleştikten sonra beraber ilgilensek o işlerle. Daha iyi olmaz mı?
İlahi Eyşan. Sakin olmadığımı kim söyledi? Gerçi kocanızla metresiniz ağzımızın tadını bozdu biraz diyeceğim ama... Partide bayağı sıkıcıydı, hareketlendi, iyi oldu. Merak etme Eyşan. Her şey yolunda. İyi istirahatler.
Merhaba Eyşan Hanım.
Bitecek. Anladın mı? Bugün bitecek.
Günaydın.
Anahtarın mı var?
Of be. İster misin?
Kahvaltı için yaptı annem onu.
<laughs> Çok özlemişim ben. Çok güzel olmuş.
Ya yeme onu. Kahvaltı için.
Hepsini yiyeceğim. Sana da kalmayacak.
Çocuktuk herhalde o zaman. Eşek kadar adam yapınca olmuyor. Hem ben çok tatlıydım. Oradan kurtarıyordum.
Onu bilmem de sen çok açtın. Bir de casus gibi bir şeydin.
Uyumanı bekliyordum. Sonra saati ayarlıyordum. Soygun gibi. Beş dakika içinde aşağı inilecek.
Börekler yenilecek.
Sonra yukarıya atılacak. Arada sırada da pislik olsun diye ufak tefek gürültü yapılacak.
Vay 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 vay. Bakma böyle güldüğüme. Bir de böyle pişmiş kelle gibi sırıtınca tam...
Ama çok güzel börek. Çok güzel. A abi ne yapıyorsun? A abi ya.
Ver lan buraya.
Abi olur mu? Abi. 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 Abi ne yapıyorsun?
<laughs>
Birkaç pürüzün üstünden geçelim mi Kenan Bey?
Lütfen.
Bu geceki durum İnsanları doğal olarak rahatsız etmiş. Bazı şeyler var. Laflar.
Kaya. Ön sevişmeye geçer misin?
Kenan Birkan'ın fazla rahat olduğunu söylüyorlar. Başında bir dert olduğunu söyleyenler var. Bilirsiniz işte. Dedikodular.
Ne öneriyorsun?
Ben Ezel Bey ve arkadaşlarıyla her zamanki kanallardan ilgileneyim. Eyşan Hanım da... O da sizin bileceğiniz iş.
Haklısın. Es sivrisineği bitsin.
Onun için diyorum ki şöyle doğal bir şey olsa. Mesela insanlar hep yüksek bir yerlerden düşüyorlar. Ya da yemekten zehirleniyorlar. Hayat zor.
Ya trafik canavarı Türkiye'de her gün yüzlerce can alıyor.
Bana bırakın.
Eyşan. Seninle yeni tanışıyoruz koskoca holdingin işlerini. Nasıl bırakalım sana?
Ezeli Kenan. Hisse senedi konuşmuyorsunuz burada.
Eyşan Hanım.
Bana bırakın. Her şeyi ben ayarlayayım. Siz Ramiz'den öc almak istiyorsunuz, ben Ezel'den. Bana bırakın.
Ömer falan değilsin sen değil mi? Ya ne işin var o karıyla? Hı? O adamlarla ne işin var? Ya neler yaptılar ona? Ömer niye onlarla beraber olsun?
Yapması gerekiyor. Koruması gerekenler var.
O heriflere güvenmiyorum.
Ben de güvenmiyorum kardeşim.
Yok. Ezel, sen benim abimsen. Bana söylemeden tehlikeli bir şey yapmazsın. Anladın mı? Yine bir şey varsa benden saklayamazsın. Var mı bir şey?
Yok Mert.
Yine bir gün kalkıp da seni bulamayacak mıyım? Hı? Ya bütün dünyayı yıkacaksın mı tepeme sen benim?
Mert size kötülük olsun diye girmedim hapse.
Yok Ezel, sen beni anlamıyorsun. Bak, eğer sen benim abimsen, Ezel bir gün çat diye ben yine kaybedemem seni.
Bir şey var mı? Var mı öyle bir şey?
Yok Mert. Yok kardeşim öyle bir şey.
Kenan Bey, sizin tarafınızda değil bu hanım Kenan Bey. Siz benim tanıdığım en akıllı insansınız. Sizin gibi bir zeka kolay kolay gelmez. Ama bu hanım bir şekilde insanların zekalarını gölgeliyor. Affedersiniz haddimi aşıyorsam.
O konuştuğumuz iş var ya, harika bir adayım var o işi yapmak için. Hadi sen işe geç kalma.
Abi ya. Ne oldu abi?
Yok bir şey, oturuyordum. Terliğini giy, yer soğuk. Yok ben aç değilim, sen ye.
Bir şey mi oldu?
Yok kardeşim, yok bir şey.